Bir şey söyleyeceğim ya. Şimdi kalkıp da herkes hayvanlar derdine düşmüş, köpekler derdine. Benim köpeğim nerede? Ben sosyal medyada az da olsa tanınan bir Sibel Baysal'ım. Benim köpeğim nerede? Hakim Bey, Savcı Bey, hayvanseverler, sevmeyenler, hayvanlara katliam yapanlar. Nerede benim köpeğim? Ha? Nerede? Bir tanesi burada. 2 ay oldu. Nerede? Hırsızlık yapanları, gasp yapanları, cinayet işleyenleri, fuhuş yapanları anında yakalıyorsunuz. Nerede benim köpeğim? Ha? O kadar savcıma gidiyorum. Bestami olayına bakana olmuyor. Peki. Bestami nerede? Nerede Bestami? Benim oğlum nerede? Nerede? Bana ne onun bunun köpeğini belediye zehirlemiş gitmiş. Bestami nerede? Bestami nerede? Bestami gelecek. Bestami gelecek. Benim oğlum gelecek.
Burada Türkiye Cumhuriyeti bayrağı taşıyorsam bu da bestelilik onun arkadaşı. Nerede benim Bestami? Bestamim nerede? Bana söyleyin. Bana söyleyin. Söyleyin. Diğer köpeklermiş. Onlarmış. Bana ne? Bana ne? Bana Bestami gelecek. O Bestami bana gelecek. Savcı Bey. Hakim Bey. Bana o Bestami gelecek. Bana bu haksızlığı kim yaptıysa da ağır olarak cezalandırılacak. Yok orada katliam olmuş, köpek olmuş. Köpek ticaretine bakın. Köpekler sırtından kazanç sağlayan, onları zehirleyen kim bilemem. Ticari amaçla onları zehirleyenler nasıl? Bir zamanlar dernekler vardı. LGBT, FETÖ'den işbirliği yapıp fonlar alıyorlardı, şimdi alamıyorlar. Beni ilgilendirmiyor. Köpekleri mi öldürüyorsunuz? Belediyeler mi öldürüyor? Kim öldürüyorsa, kim katliam yapıyorsa yapsın. Ben Bestami istiyorum. Bestami gelirse yemek yiyeceğim.
Bestami gelmezse ne yapacağım? Ha? Ne yapacağım? Bestami gelecek. Gelecek. Sayın savcım, taksi paralarından bıktım. Durumum yok. Arabam bozuk. Daha 2 gün, 3 gün önce geldim. Yarın da geleceğim. Bulacağım diyorsun. Hayır. Bu sefer de gırtlağıma atacağım. Bestami gelecek. Bana ne ya oradan buradan. O köpek katliamı. Ben köpekler sırtından kazanç sağlamıyorum. Bir tane mamam kalmış. Aurora'ya. Ajitasyona yatmıyorum. Burada Şengül gibi de değilim. Diğerleri gibi değilim. Buket gibi de değilim. Buket hayvansever olmuş olsaydı kaburgalarımı kırmazdı Nurgül aracılığıyla. O yüzden Bestami istiyorum ve benimle oyun oynamayacaksınız.
Sayın savcım, benim köpeğimi ben burada bir bok yediğimde anında beni buluyorsunuz. Bükülmez Sokak 16'ya 6 Dikmen. Kim? Sibel Baysal. Bestamiler'de. 2 ayı bulacak. 2 ayı bulacak. 3 gün önce geldim yalvardım sana. Tamam dedin. Şu Aruşka olmasaydı şu an gırtlağıma da vuracaktım. Senden haber bekliyorum savcı bey. Karakol, Emniyet Teşkilatı, Tarım Orman Bakanlığı. Haber bekliyorum. Bestami gelecek. Gelsin artık. Gelsin. Başkasını savcıyla, askeriyle, jandarmasıyla, emniyet teşkilatıyla dalga geçip de Gebze'den, Kocaeli'den soyad değiştiren bir ibnenin bir lafına eğime Tarım Orman Bakanlığı geliyorsa yazıklar olsun adalete. Türkiye Cumhuriyeti'ne yazıklar olsun. Yazıklar olsun. 1500 TL para çekiyorlar, kesiyorlarsa bana o ibneye aldanıp Düzce'deki, Kocaeli'ndeki yazıklar olsun. Adalet yok. Ben yaşamayayım. Doğalgazım da kesildi, donuyoruz. Bu küçük tüpü onun anasının amına sokarım. Yeter. O Bilal Beşli. Şimdi soyadını değiştirdi ibne.
Al Bilal Beşli. Vasili kaçıyordun bana. He? Ananı amına koyacağım. Bunlarla. Bunlarla. Tamam mı? Soyadını değiştirdin. Değil mi? He? Sevtap var mı? Sevtap'la mı? Başkasıyla mı? Sen benim köpeğimi çaldırdın.